Evet değerli Safir Gayrimenkul takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Gönen'e 9 kilometre olan Gökçesu Mahallesi'ndeyiz. Gökçesu Mahallesi'nde bugün sizlere görebildiğiniz gibi tarlamız sulu tarıma ve kuru tarıma uygundur. Şu anda kuru tarım yapılmaktadır tarlamızda. Sulu tarım nasıl yaparım derseniz tarlamızın yan taraflarında kanalet çalışmaları mevcuttur. Projeleri her şey hazırdır. Bir sene veya 1,5 seneye kanallar geçecektir tarlamızın yan tarafından. Sulu tarım yapma imkanına sahiptir tarlamız. Tarlamızın zemini düz bir zemine sahiptir. Tarlamızda her türlü kuru tarıma uygundur. Etrafımızda, sağımızda, solumuzda her türlü tarım yapılmaktadır. Kadastro yolu mevcuttur. Tarlamız düz zemine sahiptir. Şöyle görebilirsiniz videoda da. Sınırı buradan itibaren dümdüz aşağı doğru inmektedir. Ve ağaçları yukarıdaki ağaçlarla beraber sınırdır. Aşağı doğru inmektedir tarlamız. Şöyle aşağı doğru da gidelim. Tarlamızın satışıyla ilgili hiçbir problem yoktur. Tarlamız Gönen manzarasına hakimdir. Şöyle Gönen'i rahatlıkla görebilirsiniz. Belki kameradan dolayı göremiyor olabilirsiniz. Ama buraya geldiğinizde net bir şekilde görebilirsiniz. Tarlamızın üstünden eski elektrik hatları geçmektedir. Şu an elektrik yoktur. Hatları da gösterebilirsin. Eski elektrik hatları. Tarlamızın yakınınıza kadar normal bir aracınızı sokabilirsiniz. Resmi yolumuz bizim arabamızın olduğu yere kadardır. Arabamızı da gösterebilirsiniz. Tarlamızın sınırı da kısacası bu arazimiz yatırım için uygundur. Bizleri YouTube kanalından, Facebook kanalından, Instagram adresimizden ve sahibinden ve Hürriyet sayfalarından takip edip abone olup yorum yaparsanız çok memnun kalırız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.